Merhaba, videomuza uygula videomuzda uygulamamıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, önceki videomuzda alarmları oluşturmuştuk. Ee, şimdi bu alarmları hard diskimize kaydedeceğiz. Ee, bunun için sisteme gidiyorum. Devices'a tıklıyorum. Arkada bir pencere oluştu. Name kısmına alarm summary yazacağım. Alarm summary. E, format kısmına e, ne için ne kadar e, karakterlik, dijitlik yer ayıracağım, ayıracağımızı belirteceğiz. İlk olarak isim için name yazıyorum. on altı bitlik dijitlik yer ayıracağım. Time için e, bu time'ı siliyorum. Buraya desc yazıyorum. Description. Desc. Bunun için otuz iki dijitlik yer ayıracağım. Ardından e, M S log'u siliyorum. On time yazıyorum. On time. E, bunun için on bir dijitlik yer ayıracağım. Ardından delta time'ımız var. Delta time. Bunun için de on bir dijitlik yer ayıracağım. E, on time alarmın oluştuğu vakit, zaman, e, delta time ise alarmın ne kadar sürdüğünü belirtiyor. E, header kısmını boş bırakacağım. File name kısmına alarm sum yazıyorum. Alarm sum nokta D B F e, yani Excel formatında oluşturacak. Type kısmını dbase alt def seçiyorum. No files kısmını yedi yazıyorum. yedi tane dosya oluşturacak. Her güne bir dosya. Time'ımı sıfır sıfır seçiyorum. Periyodumu yirmi dört saat seçiyorum. Cluster name'imiz zaten tek bir tane vardı, past. Ardından ekle diyorum. Oluştu. Şimdi bir tane daha tanımlayacağız. Bunun için de alarm log diyorum.
Alarm log. Format kısmımız name on altı, desc otuz iki, time. Bu sefer on time yerine time on bir. Log state var. Log state alarmın on ya da off konumunda olduğunu belirtiyor. Log state. Bunun içinde on bir bitlik yer ayıracağım. File name alarm log nokta txt nokta txt. Buradan ASCII'yi seçiyorum. No files kısmını eksi bir diyorum. Yani bir tane dosya olacak ve her şeyi bunun içine kaydedecek. Time ve period'u siliyorum. Cluster name'imiz zaten past. Ekle diyorum. Şimdi compile edeceğim. <clears throat> Şu an hard diskimizde e, dosyalarımızın oluşması lazım. Hatamız yok. Bir bakalım. Programın yüklü olduğu dosya şeye e, diske gidiyorum. Burada program data var. Citect'e tıklıyorum. Ardından Citect SCADA'ya tıklıyorum. Data'ya gidiyorum. Bende oluşmadı. Devam edelim. Şimdi alarm kategorilerimizi oluşturacağız. Biz alarmlarımızı oluşturmuştuk ama hepsi bir yerde gözüküyordu. Ee, şimdi bu yaptığımız şekilde dijital alarmlarımızı bir kategoride, e, analog alarmlarımızı bir tanesinde, advanced alarmlarımızı da farklı bir kategoride toplayacak. Alarm kısmına gidiyorum. Alarm kategorisine tıklıyorum. Yine bir penceremiz oluştu. E, kategori number bir yazıyorum. E, burada alarm fontlarımız var. Acknowledge ve unacknowledge olarak e, ayrılmış. Burada alarmlarımızın yazı stilini belirliyoruz. Şu an bunlara bir şey yapmayacağım. On action kısmına prompt, prompt, virgül, e, tırnak, advanced Advanced Alarm. Advanced Alarm oluştu. Off Action kısmına Front Advanced Alarm aktif değil yazacağım. Kopyalıyorum bunu. Aktif değil. Alarm format kısmına date <clears throat> virgül on iki parantezi kapattım. Boşluk bıraktım. Bunu kopyalayıp öyle devam edelim. Time için on dört digitlik. Tekrar boşluk bıraktım. Devam ediyorum. Name için yirmi digitlik. Desc için, description için otuz dört digitlik. State on digit yer ayırdım. Summary format kısmına tag için on digit, name için yirmi iki digit, sum desc için yirmi iki digit, on time için sekiz digitlik, off time için de sekiz digitlik yer ayıracağım. Summary device, alarm summary, log device, alarm log, e, command kısmına da advanced alarm yazacağım.
Ekledim. Ee, şimdi ikinci kategorimiz için yapacağız. Bu dijital alarmlar için. Az önce yaptıklarımız advanced alarmlar için de. Prompt dijital alarm oluştu olacak. On action kısmı. Dijital alarm oluştu. Off kısmı prompt dijital alarm aktif değil. Dijital alarm aktif değil. E, alarm format ve summary format kısmımız aynı. E, device kısımlarımız da aynı. Command kısmına dijital alarm yazıyorum. Dijital alarm ekliyorum. Şimdi analog alarmlar için kategori oluşturalım. Kategori number üç. On action kısmına analog alarm oluştu yazacağız. Analog alarm oluştu. Off kısmına da analog alarm aktif değil yazacağız. Analog alarm aktif değil. E, alarm format ve summary format kısmına ek olarak value geliyor. Analog alarm olduğu için value virgül dört digitlik yer veriyorum. Alt kısma summary format kısmına da delta time'ımız geliyor. Parantezi delta time parantezi kapattım. sekiz digitlik yer ayırdık. Parantezi kapattık. Device kısımlarımız aynı. Command kısmına analog alarm yazıyorum. Ekliyorum. Compile edelim. Kategorilerimizi oluşturduk. Az önce bir hata almıştım. Ee, bir yerde bir yazım yanlış yapmışım. Onu düzelttim. Şimdi tekrar bir compile edelim. Hatamız yok. Güzel.
Şimdi bu yapmış olduğumuz e, olduklarımızı, kategorilerimizi önceden oluşturduğumuz e, alarmlara ekleyeceğiz. Tekrar sayfama gidiyorum. Alarms'tan dijital alarmlara tıklıyorum önce. Arkada bir sayfamız oluştu. Burada gördüğünüz gibi kategori kısmımız var. E, dijital alarmlar için az önce ikinci kategori demiştik. iki yazıyorum. Replace diyorum. Bir tane daha dijital alarmımız vardı. Bunun da kategori kısmına iki yazıyorum. Replace diyorum. Tekrar e, sayfama gidiyorum. Bu sefer analog alarmlara tıklıyorum. Sayfamıza geldik. E, buradaki kategori kısmına bu sefer üç yazıyorum. Bunun kategorisini üç demiştik. Replace diyorum. Bundan zaten bir tane vardı. Son olarak Advanced alarmlara gidiyorum. Kategorisini bir demiştik. bir yazıyorum. Replace diyorum. Bir tane daha vardı. Bunun da kategorisine bir yazıp replace diyorum. Bir compile edelim tekrardan. Hatamız yok. Pas sayfamızı açıp bir çalıştıralım. Sayfamız geldi. Sayfamızı açtık. Şimdi alarmlara gidiyorum. Aktif alarma tıkladım. Ee, sol tarafta set filter var. Buraya tıkladığımızda az önce oluşturduğumuz kategorilere göre hangi kategoriyi seçersek karşımıza o kategorideki alarmlar çıkacak. Buradan kategoriyi tıklıyorum. Ee, iki diyorum. OK diyorum. Bize sadece e, dijital alarmları gösteriyor şu an. Buradan reset filter dediğimde tekrardan eski haline geliyor.
Şimdi e, bize hazır sunulan bir kütüphane var. Kütüphaneyi kullanacağız. Explorer sayfama gidiyorum. Buradan sistemde Include Project var. Include Project'e tıklıyorum. Arka tarafta sayfa oluştu. Buraya D S V add alttan alt ve include yazıyorum. Ekle diyorum. Şu an kütüphaneye e, bize ekledik. E, tekrardan sayfama döneceğim. Önce bir compile edelim. Tamam. Tekrar pas sayfamızı açalım. Gördüğünüz gibi arayüzümüz değişti. Page, Trends, Alarm, Tools kısımlarımız sol üst tarafa geldi. Buradan Page'e tıklıyorum. Update Page List diyorum. Tekrar Page'e geldiğimde güncellenmiş şekilde bizim sayfalarımız burada gözüküyor. Alarma tıklıyorum. Aktif alarm. Gördüğünüz gibi bu sayfalarımız da değişti. Ee, daha hoş bir görüntü var. Burada az önceki gibi e, filter kısmımız var. Buna tıkladığımda buradan Advanced Filter dediğimde istediğimiz tarihi zamana göre veya kategoriye göre alarmlarımızı sınıflandırabiliyoruz. Diyelim, bu sefer üç diyelim. Uygula dediğimde sadece bu kategorideki alarmları gösteriyor bize. Buradan geri gelelim. Sayfamıza gelelim. Burada gördüğünüz gibi diğer sayfalarımız da geldi. Açtığımızda hepsinin farklı e, tarzda olduğunu görebiliyoruz. Fakat bunları şu an bir şey yapamıyoruz. Çünkü herhangi bir işlem yapmadık. Geri gelelim. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.